Kadın yolun karşısına geçmek için kaldırımda bekliyordu. Bir silah sesi duydu. Saniyeler sonra da yere yığıldı. Kimin silahından çıktığı belli olmayan kurşun onu az daha öldürüyordu.
Sakin ol.
Çok korktum. Sadece çok korktum.
Tamam tamam. Bak biz hep buradayız.
Baktı bana yani, ben çığlık atarken de o bana, beni vuran insan baktı bana.
Yolda yürürken az kalsın canından oluyordu. Caddenin ortasında sıkılan kurşun bacağına isabet etti. Annesini yaralı halde bulan kızı gözyaşlarına boğuldu.
Çok korktum. Hemen minibüse falan ateş ediyorlardı. Önümde minibüs vardı. Minibüs geçince kurşun bana geldi.
Bir silah sesi duyduk. Yani kapının önüne çıktığımızda bir bayan arkadaş yerde yatıyordu.
Ayşe Öztürk her sabah olduğu gibi bu sabah da evinden erken saatlerde çıktı, iş yerine gidecekti. Cengiz Topel Caddesi'ne, yani bulunduğum noktaya geldiğinde yolun karşısına geçmek için beklemeye başladı. İşte ne olduysa tam bu noktada oldu. Saldırgan silahını çıkardı ve bir el ateş etti. Talihsiz kadın bacağından yaralandı.
Bir sıcaklık hissettim. Kaynar bir şey hissettim. Baktım her yerimde şeyler var. Sonra çığlık attım vuruldum diye. Bir minibüs geçti.
Talihsiz kadın ayağından vurulduktan sonra sekmeye başladı. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ancak burası çok işlek bir cadde olmasına rağmen kimse yardımına koşmadı. Yolun karşısında bulunan başka bir kadın koşarak yanına geldi. İşte buradaki meyve kasasını aldı ve yaralı kadını buraya oturttu.
Ayşe Öztürk taksiyle özel bir hastaneye kaldırıldı. Onu vuran saldırganı gördüğünü söyledi.
Direkt bana geldi kurşun. Muhtemelen ya minibüse mi atıyordu, başka bir yere mi atıyordu bilmiyorum. Göz göze geldik adamla. Ne oldu dedi. Ben vuruldum diye çığlık atınca silahını, montunu açarak cebine koydu.
Annesinin vurulduğunu öğrenir öğrenmez hastaneye gelen Melike Aleyna annesini görünce gözyaşlarını tutamadı.
Ben evdeydim, annem haber verdi, öyle geldi.
Tamam kızım, yok bir şey, korkma.
Bir tek o olduğu için hayatımız olmaz, o korktu. Kamera kayıtları vardır muhtemelen, orada bulsunlar. Bir şekilde şikayetçi olacağım.
Hacı ne oldu ya?
Bilmiyorum.
Kaza kurşununa gitmiş galiba.
Polis çevredeki güvenlik kamera görüntülerinden Ayşe Öztürk'ü yaralayan Maganda'yı tespit etti. Şimdi onun izini sürüyor.